Selam YouTube, hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Şimdi ee, birazcık altın aldım. Birazcık da derken elli K'lık falan. E, kendi hesabımda da vardı. Bir tankı sattık. Şu yedinci seviye Sever'ı da almıştım. Bunu da sattım. iki buçuk K falan oradan geldi derken elli beş K altınımız oldu. Şimdi bu altınlarla birlikte hep beraber kutu açılışı yapacağız. Şu kar küresindeki bir buçuk K'lık kutudan açmayı planlıyorum. Sebebini de söyleyeyim. İçerisine baktığımda yüzde on ihtimalle kar küresi çıkma ihtimali var. Bizim V G'nin genelde kutulardan tank çıkarma olasılığımız biliyorsunuz işte iki buçuk olur, dört olur, en fazla beş olur. Ee, onun için biraz bana yüksek geldi. Biraz bundan açmak istiyorum. Belki daha sonrasında hani çıkan şeylere göre durumu değiştiririz diye düşünüyorum. Şimdi lafı çok uzatmadan yavaş yavaş açılışımıza geçelim. Kaç tane kutu aldığımı sayayım diyeceğim de e, en son böleriz olmadı. Ben o saymakla uğraşamam şimdi. En son bir buçuk K'ya böleriz altınımızı, ona göre hesaplarız. Haydi bakalım, bismillah dedik ve ilk kutumuzu açtık. İlk kutumuzdan tabii ki bir şey gelmedi. İkinci kutumuzu da açalım. Beklemiyoruz. Seri seri gideceğim vallahi, hiç beklemeyeceğim. Yine bir şey çıkmıyor. Amacımız kar küresi. Kar küresi istiyoruz ama çok şanslı da değilimdir böyle şeylerde. Genelde sonu hüsran olur. Muhtemelen burada da sonumuz hüsran olacak. Ama şansımızı deniyoruz yani, yapacak bir şey yok. Aldık bir kere. Çatır çatır yiyelim altınları. Aha, bir tane kar küresi geldi. Güzel. Kar kürelerini en son açarız dedim. Yani hepsini bir açalım mı? Nasıl yapalım? Ya da yarısında çıkan kar kürelerini açarız. Şu ana kadar elli beş K, on K desek on nokta beş, on buçuk K'ya bir tane kar küresi çıkarmayı başardık. on buçuk K da iyi altın ha. Aslında düşük gibi şu an için. Biraz daha randımanın artması lazım. on buçuk K kaç kaldı? on beş K oldu. Bir tane çıkartabildik.
Hiç ara vermiyorum. Aha. Bir tane daha çıkarttık. Ee, matematiğim yetmedi bu saatte şimdi. İki tane oldu. Burada hesaplarız. elli beş K vardı. yirmi K'ya on dokuz buçuk K'ya iki tane çıkarttık. Yaklaşık on K altında bir tane kar küresi geliyor gibi bir durum söz konusu. Bakalım gene öyle mi gidecek? Biraz şey geldi bana. E, yavaş geliyormuş gibi geldi. Sen daha çok bekliyordum ama yani şu an için istediğim gibi gitmiyor. En azından dört tane falan bekliyordum. Yani on K altın harcayıp şu anda yirmi beş K altın harcadık. Yani hala devam ediyor. yirmi beş elli desen otuz K altın harcadık. iki tane şey var sadece elimizde. Kar küresi var. Yani en azından bir on tane çıkar diye düşünmüştüm ama B G gene yanıltmadı her zamanki gibi. Biraz hızlanıyorum. Yok. Şu anda epey bir kötü durum bence. Epey epey kötü. on üç. iki tane çıkartabildik. Ee, elli beş K gold'umuz vardı. on üç K kaldı. Şu an çok büyük zarardayız. <laughs> elli beş K'ya e, ciddi anlamda tank alabilirdik. Bakıldığı zaman. Altınla. Bakayım. elli beş eksi on üç. kırk iki K altın harcadık. Bir açalım bakalım. Ne çıkacak? Lan bu bende vardı. Gene aynısını çıkarttı verdi.
Bu da vardı. <laughs> Oo. Ha, iyi altın verdi bari şeylere. Tanklara. Telafileri yazmış mıydı tanklara? Allah'tan altın veriyormuş ha. Oh, yazmamış şeyleri ama Allah'tan altın verdi yani. <clears throat> Evet, şu an baş aldık arkadaşlar. Harbi başın başını almış durumdayız. L T dört yüz otuz iki de vardı. Progetto kırk altı da vardı. on üç K, yedi K altın verdi onların yerine. yedi K altın verdi ve o yedi K altınla hala açmaya devam ediyorum ve kar küresi gelmiyor maalesef. Çok kötü. Yani kötünün kötüsü. Daha kötü olamazdı herhalde. Her neyse. Şöyle bak, gene şu an biraz önceki geldiğimiz seviyeye geldik ve hiç kar küresi alamadık. Bir kar küresi daha aldık. Açalım mı? Açalım hadi. Yani küfür edeceğim olmayacak. Hiç gelmese daha iyi. üç tane kar küresi alabildik şu ana kadar. Aa, Turtle M K çıktı bir de. Hızlıca geçtim ama kaçıncı seviyeydi lan o? Gelen tanklara bak arkadaş. Tiplere bak. İşin kötü tarafı bunlar şey değil. Kolektör tank olmadığı için satsan altın da vermiyor. sekiz K altınımız kaldı. Devam ediyoruz. Yine Turtle çıktı. bir buçuk milyon kredi veriyordu galiba. Evet. Son iki kutumuz.
Yok. Pişmanlık arkadaşlar. Yani bir onuncu seviye bir tank bile çıkartamadık. Bu kadar şanssız oluruz diye söyleyebilirim. Ve beş yüz altınımız kaldı. Gördüğünüz gibi elli beş K'dan üç tane kar küresi çıkarmayı başardık. üç kar küresi çıktı. elli beş K altından üç kar, kar küresi. iki tane bende olan tank verdi. Üst, o tanklar olduğundan dolayı yedi K altın aldık. Yani elli beş artı yedi K daha altmış iki K golda, e, aldığımız arkadaşlar iki tane siktiri boktan tank avcısı. Yani zaten çok ümitli değildim. Dediğim gibi benim şansım böyle şeylerde yaver gitmiyor maalesef ki. O sebeple buradan baş tamamen baş çıktı diyebiliriz. Ee, ciddi anlamda çok kötüydü ya vallahi. Harbi bu kadar kötü olmasını beklemiyordum. En azından bir şeyi alırdık yani. Ee, öbür tankı çıkartamadık. Şeyi de çıkartamadık. Hmm. Konsept B bir konsept tankını da çıkartamadık. Bir tane onuncu seviye tank çıksa gene gam yemeyeceğim. Ee, burada çıkan tanklar satınca gold vermiyor kolektör olmadığı için. Saçma sapan dört tane tank çıkartmış olduk altmış iki K altına. Her neyse, yapacak bir şey yok. Zaten biliyorduk böyle olacağını. Geçmiş olsun diyelim kendimize. Burada, e, videoyu durduruyorum. YouTube'a atacağız bunu. Haydi görüşürüz.